Dabbe, 4 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bir isim. Üst üste elde ettiği dereceler, onun formunun zirvede olduğunu gösteriyor. Hızlı start alması ve pistteki hakimiyeti, onu bu yarışta öne çıkarıyor. Rotaraktır, 2 numara, geçmiş yarışlardaki tutarlılığı, bu koşuda iş yapabileceğinin sinyallerini veriyor. Özellikle son derecelerindeki istikrar, onu yarışı kazanmak için önemli bir aday haline getiriyor. Formda Jokey ile birlikte etkili bir performans sergilemesi bekleniyor.
Color of Light.
3 numara, son dönem formuyla dikkat çeken bir diğer isim. İkinci yarıdaki ivmelenmesi ve pist üzerinde sergilediği dayanıklılık, ona bu yarışta avantaj sağlayabilir. Bu şartlarda uygun bir performansla dikkatleri üzerine çekebilir.
Red Storm.
1 numara, son yarışlarda gösterdiği performansla dikkat çeken bu at, sağlam bir yarış geçmişine sahip. Özellikle son 6 yarışta iyi dereceler alarak potansiyelini ispatlamış durumda.
The Big Bang.
2 numara, güçlü bir at, son yarışında birincilik elde etti. Bu başarısını tekrarlayabilecek potansiyele sahip olduğu gözlemleniyor. Borzemir, 1 numara, son yarışlarında gösterdiği performansla dikkat çeken bu kısrak, handikap avantajıyla bir adım öne çıkıyor. Taç Almhımıd, 6 numara, yarış takibi ve antrenör deneyimi ile üst sıralarda yer alması muhtemel. Formunu geliştirirse sürpriz yapabilir. Bamsı Alp, 5 numara, son derece yetenekli bir at olan bu kısrak, içindeki potansiyeli ortaya koyabilir ve iyi bir derece elde edebilir. Gül Derya, 5 numara, son yarışında gösterdiği performans dikkat çekici ve kendine güvenen bir koşucu. Hızlı start alması, bu yarışta avantaj sağlayabilir. Adanalı Tay, 1 numara, önceki yarışlardaki dereceleriyle potansiyelini kanıtladı. Antrenörü ve jokey ile uyumlu bir şekilde çalışmış olması da karlılık açısından önemli bir faktör. Halida, 4 numara, hızlı ve dayanıklı bir yapıya sahip. Son derece iyi bir formda olduğu ve sınırlı handikap ile yarışa katılması onu kazananlardan biri yapabilir.
Flashboy.
4 numara, son 6 yarışında elde ettiği dereceler ile dikkat çekiyor. İlk sırayı hedeflemesi beklenebilir.
Hey Jude.
1 numara, son yarışlarındaki performansı ile son derece rekabetçi bir isim. Favori olarak görülüyor.
Darlö, 2 numara, son 6 yarışında sürekli iyi dereceler elde eden bu at, güçlü performansı ile dikkat çekiyor. Rakipleriyle kıyaslandığında, koşuya iyi bir potansiyelle girecek. Şafak Zamanı, 5 numara, çeşitli yarışlarda gösterdiği tutarlı performans ile öne çıkan bu at, son yarışındaki başarısıyla da bekleneni karşılayabilir. Koşuyu iyi bir yere taşıma potansiyeline sahip. Kapar Kaçar, 3 numara, son yarışlarını oldukça iyi koşarak tamamladı. İlk sırayı alabileceği gibi, son dönemdeki performansı da dikkat çekici.
Pershing Boy.
1 numara, güçlü bir pedigriye sahip ve jokey ile uyumu oldukça iyi. Geçmişteki dereceleri onu ön planda tutuyor. Orçun'un Kızı, 4 numara, son yarışlarındaki performansı oldukça dikkat çekici. Hızlı başlangıç yapması ve son 6 yarışında elde ettiği dereceler onu bu koşuda öne çıkarıyor. Balık Kız, 2 numara, yarıştaki dayanıklılığı ve son koşularında geçirdiği gelişim onu potansiyel olarak güçlü bir rakip yapıyor. Çamsa Kızı, 1 numara, daha önceki yarışlarında gösterdiği performans ve jokey ile birlikte uyumu onu kazanma şansını artırıyor.